Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox oynuyoruz. Arkadaşlar sizlere de arkadaşlar Melon'la Pumpkin bayağı bulutlara değen dağın tepesinden aşağıya atlıyorlar arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Boom. Allah cezanı. Yahu kanka sen bizi hala bu dağa neden çıkardın? Ben onu hala anlamış değilim. Oğlum dedim ya aşağıya atlayacağız diye. Ne? Aşağıya mı atlayacağız? Aa, ben geri gidiyorum kanka. Gel buraya gel. Paraşüt var kanka. He, paraşüt varsa iyi. Hop. Allah. Geliyorum kanka. Oy anam al. Ne yapıyorsun lan kanka? Yanlışlıkla oldu. Pardon kanka. Ah. Ayağa kalkamıyorum. Ya kanka hadi yürüsene be. 2 saat seni mi bekleyeceğim? Beklersin. Bekleyeceğin ne var? Kanka bak bir sus. Vallahi seni iterim ha. Ha, it it hadi it. Yiyorsa it lan. Gel iteyim. İteyim de görsün. Allah! Ama en azından paraşüt var. Gidiyorum. Burası da neresiymiş lan? E'ye benziyor. <laughs> İniyorum. Bıtı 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 bıtı. Bıtı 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 bıtı. İniyorum. Ve bum. Düğme. Düğmeye basıldı. Düğmeye basıldı. Ne düğmesi ya? Burada bir düğme yok. Aa, herhalde gizli düğme. Beni tatlış mı tatlış, minnoş mu minnoş uykumdan ayıran kimdi? Onu hemen öldüreceğim. Hem orbotları da görünür yaptı. Bizi çıkar artık lan buradan Glitch. Sizi çıkarmayacağım asla. Glitch, glitch olası glitch. Glitch, glitch, glitch. Bırak bizi, bırak bizi, bırak, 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 bırak. Sizi asla bırakmayacağım. Bu tuğlanın içinde kala kaldınız. <laughs> Ben ne olduğunu hala anlamadım. Neyse geri gideyim bari. Geliyorum lan melon. Allah cezanı. Geliyorum lan melon. Galiba önce iğneyi basmam lazım. İğne aşağıda kaldı. Bınk. Anda buradaymış. Ne? Şöyle Allah cezanı. Tamam oldu. Geliyorum lan melon. Bekle lan oğlum beni. Bekle lan oğlum. Beni aşağı etmek neymiş göstereceğim sana. O ne lan? Neyse dur, melon daha sonraya bekleyebilir. İlk önce bir şuraya girelim. Ana orbotlara bak. Ah selamun aleyküm kardeşler. Ne yapıyorsunuz? Biz iyiyiz de sen ne yapıyorsun? Şey, ben de iyiyim sağ olun da. Siz burada nasıl kaldınız? Dönsene bize doğru yahu. Tamam. Döndüm. Allah cezanı. Ayağım. Ah, ayağım çok acıyor. Sen en iyisi bu iğneyi yanından ayırma. Doğru söylüyorsunuz. Ben şöyle bir onu elime aldım. Ne yapıyorsunuz Orbot kardeşler? Bizi buraya glitch hapsetti. <laughs> Aramıza yeni biri katılmış. Hoş geldin. Hoş bulduk da sen kimsin? <laughs> Sana benim kim olduğumu asla söylemeyeceğim. Söylemene gerek yok. Şu orbotlardan öğrendim. Orbotlar! Neyse. Atom bombası ve nükleer bomba birazdan gelir ne de olsa. Hepiniz patlayacaksınız. Ne? Oha! Bu ne la? Bunların 4 tane olmasını beklemiyordum. Ben 2 tane çağırmıştım sadece. <laughs> Allah seni ne etmeye lan. Geliyorum lan oraya. Bekle. Bekle lan oğlum. Sen demek bizi patlatırsın de. <laughs> Geliyorum lan oğlum oraya. <laughs> Allah Allah Allah, düşüyordum. Allah cezanı. Aha. Aha da geldim. Ne oldu lan glitch olası glitch. Glitch olası glitch. Senin ben yapacağın işin. Bir dakika. Geliyorum lan oraya, dur. Bekle oğlum. Geliyorum. Aha da geldim. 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 Allah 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 Allah. Allah cezanı düşürüm. Ne yapıyorsun lan sen? Yanına girmeye çalışıyorum, görmüyor musun? Onu görüyorum da niye? Niye mi? Sen de her şeye niye diyorsun be? Böyle şey sen kimdin ya? Glitch. Heh, böyle glitchli mi olur? Sen buraya nasıl geldin? Hı? Al, al düğmeye bastım. Şimdi çocuklar patlayacak. Çocuk? Hangi çocuk? Ya şu orbotlar. Ha, sen onları diyorsun. Patlasınlar. Çocuklar iyi misiniz? Çocuklar kim? Ah. Ne oldu lan böyle? Da atlayamadım. Hemen atom bombası patlamaya yavrum geldi. Oh. Arbetler, kardeşlerim, iyi misiniz? İyi misin kardeşim? Ayayım. Diğerleri nerede? Ben buradayım. Koca tuğla. Oha lan, bu tuğla ne? Kapara tuğla mı olur? O kesin tuğla değil var ya. Diğer orbot nerede? Orbot. Orbot yavrum neredesin? Neyse sen diğerlerini boş ver. Sen gel yeter. Geldim. Allah! Lan geri gidiyorum. Geri gidiyorum lan. Geldim.
Anda geldim. Geldim geldim. Pık. <laughs> Haydi bakalım. Kılıç nerede kılıç? Lan kılıç ölmüş. Neyse biz yine de patlatak orayı. Obas. Bu yeni bombaları patlatacak. Çok. Haydi bismillah. Oy anam. Oo. Kafa şimdi. Şimdi kafa olası kafa. Geldim patron Glitch. Bir dakika lan Glitch öldü ama ses geliyor. Böyle bir şans olamaz. Buyurun. Efendim. Allah cezanı. Gel bakalım buraya, sorbotlara göz kulak ol. Ben cennete gidiyorum. Nereden biliyorsunuz cennete gideceğinizi? Yani tahtalı köy diye demek istedim. Allah seni eve kafa. Oy. Doğru ya. Biz her şeyin içinden geçiyoruz. Şimdi de ben tutuyorum. Ya tutmuyorsun. Böyle gideruk. Hop. Hop. Oha lan. Bir orbotun içine kaç tane girmiş. Oha. Tıt. Gidiyorum. <laughs> Geliyorum. Oh, oh, yeter amanın. Of, of, foşi, congiorni borno. Allah sizi ne etmeyin lan, geliyorum lan. Koca melon. Oh. Size geliyorum derken öldüm. Oh.
Uzaya giden ilk tahta blok. Geliyorum ve bum. Ben melon ama saçma bir şey oldum. Ah, uçuyorum. Zaman durduralım. Tamam. Hemen şimdi. Kapatalım şunu. Allah cezanı. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ben de Immorti ve Red'im var. İster misiniz kardeşler? Geliyorum oraya. Pardon, gelemiyorum. Şuradan şöyle geliyorum. İster misiniz kardeşler? Immorti le Red. Ah, bastım. Bastım. Basamadım. Aa, uçuş gerçekleşecek şimdi. Nereden biliyorsun? Anladım. Anladım. Çekilin oğlum. Bıraktım seni. Allah cezanı. Tamam, niye Mevlana gibi dönüyorsun? Ben de bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum ki. Dırırırı. Nesnebi döndürü salırır. Allah cezanı kardeş. Uçup gider. Düştü bir döndürü salır. Oldun Mevlana gibi. Gidiyorum. Hoşçakal kardeşler. Oy. Ne yapıyorsun lan kafa? Red'im bastığın için sağ ol, ben gidiyorum robotların oraya. Gidiyorum. Oy anam. Allah, uçup gidiyorum. Uçup gidersem ne olur? Bütün dünya patlar. Gidiyorum. Allah. <laughs> Burası da böyle kaldı. Kala kaldı. Hoşça kal. <laughs> Gidiyorum. La la la. Oh oh kafam. Kafam ah.
Bu ne la? Melonun bir parçasıymış. Ben de melonum. Allah! Uçuyorum. Mevlana gibi dönüyorum. Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadardı. Anam bir uçma lan. Lan dur, benim elimde bir. Lan oğlum bir uçma lan, videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar burada abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Lan oğlum uçma diyorum ya lan sana. Dur lan bir. Oh aa.